Merhaba arkadaşlar. Umarım Almanya hazırlıklarınız devam ediyor ve yakında vizeye başvuracaksınız. Hangi durumlarda vize ücreti ödemeniz gerekmiyor? Kısaca bu videoda ona değinmek istiyorum. Zwingend C tipi vize ve D tipi vizelerde zwingend ve kann olarak ikiye ayırmışlar. Yani alınmaması gerekiyor. Eğer çocuk 6 yaşın altındaysa alınmamalı demiş. Schüler, Studenten, Teilnehmer an Aufbaustudiengängen ve onlara refakat eden öğretmenler olursa o zaman yine alınmıyor. Aynı şekilde araştırma, geliştirme yapanlar alınması gerekmiyor, alınmıyor. Vertreter gemeinnütziger Organisationen 25 yaşına kadar eğer konferansa, bir spor müsabakasına, kültürel veya eğitim veren bir organizasyona katılıyorsanız ve kamu yararına ise o zaman da ödemeniz gerekmiyormuş. Bu durumlarda da yani kann alınmayabilir diyor. Yani 6 ile 18 yaş arasındaki çocuktan örneğin alınmayabilir. Veya Teilnehmer an Jugendtreffen. Eğer gençler bir araya toplanıp bir şeyler yapıyorlarsa ve organizatör tarafından ücretleri karşılanıyorsa o zaman alınmayabilir demiş ve Teilnehmer an Freiwilligendiensten demiş. Eğer gönüllü hizmeti yapıyorsanız, yapacaksanız o zaman da sizden vize ücreti alınmayabilir. Mutlaka hatırlatmanızı tavsiye ederim. Bazı arkadaşlarımızdan ya da çoğunluktan alındığını biliyorum ama alınmayan arkadaşlarımız da var. Bu noktaya dikkatlerini çekmenizi tavsiye ederim. Belki almazlar, siz de ücreti ödemekten kurtulmuş olursunuz. Ayrıca Alman hükümeti tarafından burs alanlardan da ücret alınmayabilir demiş. Vize ücreti alınmayabilir. Bunun dışında Visum Erleichterungsabkommen olan bazı ülkeler varmış. Yani kolaylaştırıcı ikili sözleşmeler yapmışlar. Azerbaycan bunlar arasında ve C tipi vize aldığında 35 ya da başvuruda bulunduğunda 35 euro ücret ödemesi gerekiyormuş. Eğer Azerbaycan vatandaşıysanız ve Türkiye'de yaşıyorsanız Türkiye'de başvurduğunuzda da 35 euro ödemeniz gerekiyor. Yani nerede yaşadığınızın önemi yok. Unabhängig vom ständigen Wohnsitz demiş. Vatandaşlık belirleyici olduğu için ücretinizi 35 euro olarak ödüyorsunuz.
D tipi vizelerde bu ülkeler içinde 75 euroymuş. Ayrıca kimliğinizin yani pasaportunuzun süresi dolduysa ve süresi dolmuş pasaportunuzda bir vizeniz varsa, vizenin geçerliliği bitmemişse o zaman o vize yeni pasaporta ücretsiz olarak taşınır demiş. D tipi vizelerde zwingend, zorunlu olarak muaf tutulması gereken durumları anlatmış. Örneğin Alman devletinden bir bursunuz varsa ve D tipi vizeye başvurduysanız o zaman da yine muaf oluyormuşsunuz. Gördüğünüz gibi vize ücretinden muaf tutulduğunuz durumlar var. O yüzden vize başvurusunda bulunduğunuzda bu durumun size uyup uymadığına bakabilirsiniz. Ama benim amacım burada gönüllü hizmete gelen arkadaşlara hatırlatmada bulunmaktı. Özellikle gönüllü hizmetine gelen arkadaşların vizeden muaf tutulması gerekir diye düşünüyorum. Ama az önce de gösterdiğim gibi kann kısmına almışlar. Yani zorunlu değil. Burada da işlemlere bakan memura bir hatırlatma yapıyor. Diyor ki Visumerteilung ist eine kostenpflichtige Amtshandlung ve ücretin alınması kar amacı güdüldüğünden değil, maliyetleri karşılama amacı iledir diyor. Yani ilk göreviniz ücret almak. Kamu yararına da olsa zorunlu olmadığı durumlarda ücretsiz yapma zorunluluğu yoktur diyor. Yani nicht gezwungen. O yüzden özellikle kann sınıfındaysa, yani alınmayabilir diyorsa hatırlatmanızı tavsiye ederim ama memurun inisiyatifine kaldığını da bilmeniz gerekir. Umarım faydalanabilirsiniz. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık ve neşeli olsun.